Sonra o hiç olmamış gibi devam edecek ama diğerinde yani Oğuzhan Koç tarafında öyle kolay atlatılmayacak bir şeyler açmış olabilir.
Evet, kolay atlatabilir.
Zaten dün haberi paylaştıktan sonra da bakın yorumlara, bizim sayfanın altındaki yorumlara sadece 3 kişi ya da 4 kişi bir sürü yorum arasında ya ben iyi gittiğini düşünüyordum, devam edeceklerini düşünüyordum. Herkes beklenen son diye paylaşıyor.
İşte bazı...
Ve ben yazı çıkaramayacaklarını düşünüyordum. Bu yaz dedim, bu yaz dedim çıkmaz onlar için ama yazdan öne aldılar.
Sen evet öyle söylemiştin. Peki bazı çiftlerin olmayacağı aslında baştan belli oluyor.
Baştan belli.
Yani evlenmeden önce de birçok kez sorunlar yaşadılar. Krizler atlattılar, ayrıldılar ama her seferinde barıştılar. Oğuzhan bir kere evlilik insanı hiç değil. Demet'in ısrarı ve baskısıyla imzayı attı ve şunu düşündüler. O imzayı atınca her şey daha güzel olacak diye düşündüler.
Hiç olmaz öyle şey.
Yanıldılar. Aşkın büyüsü de 8 ay sürdü. 8 ay sonra zaten Demet evi ilk terk ettiğinde o mesajı verdi. Bir insan evi terk ediyorsa kimse kolay kolay evi terk etmez.
Terk etmez.
Oradan artık geri dönüş yok. Bir de bence en önemlisi de bu. Demet Özdemir'in önlenemez yükselişi.
Kesinlikle.
Demet çok izlenen bir dizide başrolde.
Ben de aynı. Gayet de başarılı.
Farah Farah tuttu. Reyting rekorları kırıyor.
Dün biraz baktım, gayet iyi.
Dijital platformda yayınlanan Dünya ile Benim Aramda dizisi de aynı şekilde çok ses getiren bir işti. Ünlü markaların da vazgeçemediği, milyonlar kazanan bir isim Demet Özdemir. Demet Özdemir hızla zirveye zirveye. Yani bize deseniz ki zirvede olan 3-4 tane kadın oyuncu sayın, bir tanesi kesinlikle Demet Özdemir'dir.
İsimlerden bir tanesi. Hem parasını kazanıyor hem buna paralel kariyeri de yükseliyor.
Demet
Çünkü kimi kariyerde çok parlak işler yapmaz ama çok para kazanır. Ama şimdi ikisi birden gidiyorken son 8 aylarına bakalım. Hani evlilikleri süresince Oğuzhan Koç'tan evet İbrahim Büyükak'la bir filmde oynadı ama filmin gişesi henüz belli değil. Şimdi onun cephesinde de şöyle şeyler olsaydı, iki tane hit şarkı, başkalarına verilmiş şarkılarının hit olarak patlaması ve rol aldığı bir dizide, bir şeyde imza attığı bir işte Demet kadar yükselme olsaydı belki biraz birbirlerini bu anlamda dengeleyebilirlerdi. Bir de Gülşen şöyle bir şey var. Bir evin içinde kavga edebilirsin. Birbirini rencide de edebilirsin. Kocanla senin arandadır. Kapatıp kapatmamak, kaldırıp kaldırmamak artık taraflara bağlı. Ama eğer eşini, sevgilini, sevdiğin insanı kendi çevresinin içinde rencide edersen o O yara bir daha kolay kapanmaz.
Evet, katılıyorum.
Yani kendi aralarında kapışıp kapatsalardı tamam ama arkadaşlarımın içinde rencide olursam bunu unutamam.
Katılıyorum. Evet. Bir refüze olma durumu var.
26 Şubat'ta Demet'in doğum günündeki olan meselede zaten biriktirdikleri bir şey patlamış oldu. Bunlara şey de eşlik ediyor tabii.
Tabii, tabii.
Kariyerdeki durumlar da eşlik.
Şimdi Demet diyoruz ya zirvede ve böyle bir kadını taşımak da hiç kolay değil.
Hiç değil.
Tabii bir şey daha vardı. O da bizim dikkatimizi çekiyordu. Bir birbirleriyle ilgili, evlilikle ilgili emin olmadıkları bir şey vardı ki Demet Özdemir Zekeriyaköy'deki evini ne kiraya verdi, ne bir başkasını yerleştirdi.
Tabii.
O ev eşyalarıyla beraber aynı dekorasyonla orada açık olarak bekletildi.
Duruyordum.
O bir kaçış planı, yani kaçış da değil.
Kaçış planı.
Bir sıkıntı olabilir.
Yani
Sıkıntı olduğu zaman orası benim kaçış evim olsun.
düzenimi bozmayayım. Evet.
Aynen düzenini bozmayayım.
Çünkü evlenince insan niye hala bekar evini dayalı döşeli tutar?
Şimdi otele yerleşti. Evet, şimdi otele yerleşti. Moda'da bir otele yerleşmiş. Yani kesin bilgi, onu da söyleyelim. Sete daha yakın olduğu için. Zekeriyaköy'deki evinde baştan aşağı yeniden dekore ettiriyor. Çünkü o evde de Oğuzhan'a ait anılar var. Bir ara o evde yaşıyorlardı çünkü.
Mutlaka. Tabii ki.
Evin her köşesinde bir anı var.
Mutlaka.
Yani aynen o enerjinin de gitmesini istiyor bir şekilde.
O enerji gitsin diye. Evet. Şimdi takipçilerimizin yaptıkları yorumlara da şöyle bir göz attığımızda neler yazdınız dünkü paylaşımın ardından. Şimdi rüya gibi bir düğünün görüntüleri kaldı geride.
Gerçekten rüya gibi.
Başlıklarda rüya bitti şeklinde. Oradan başlayayım. Düğün rüya gibiydi ama düğün masrafına yazık oldu. Çünkü masraflar da nedense bu düğünde kalem kalem öğrendik neye ne kadar harcadıklarını.
Pardon, pardon, pardon.
Bayağı para harcamışlardı. <laughs> Ne oldu?
Girmek istiyorum araya.
Gir tabii ki.
Düğün masrafı mı?
Ha şey diyorsun sponsorlara tabii.
Instagram'da paylaşımlar yapılarak düğün masrafı da gitmiş oldu.
Ama Gülşen'cim tabii ama hepsinin karşısında bir kalem şey vardı. İşte bu 3000 tuttu, bu 5000 tuttu.
Tabii ama çoğu da sponsorlardı.
Harcanmış gibi gösterildi. Evet, sponsorlardı, doğru söylüyorsun.
Kız isteme arabası bile emanetti şimdi.
Evet, bir yakından emanet.
Neyse konuşturma beni. Evet.
Demet Özdemir'in şöhreti Oğuzhan Koç'un kariyerini gölgeledi yazanlar çok fazla. Aklımızda bir üç tane gelinlik, birbirinden hani çok konuşulan gelinlik ve Oğuzhan Koç'un ayakkabıları kaldı diye yazmışlar ve çoğu seyircimiz de zaten takipçimiz de bu evliliğin çok uzun sürmeyeceğine dair yazıyı yazarken aslında bir önceki ilişkilerine bakın diye de hatırlatmada bulunmuşlar. Hep deriz ya, bir adamın ya da bir kadının size nasıl geldiğine bir bakın.
Demet Özdemir tamam Oğuzhan Koç'la evleniyor ama Oğuzhan Koç'un bir şeye bakarsanız, Demet Özdemir'den önceki ilişkilerine bakarsanız Zeynep Koçak, Yağmur Tanrısevsin'i tanıyınca Zeynep Koçak bitiyor. Yağmur Tanrısevsin, Demet Özdemir ile yakınlaşınca Yağmur Tanrısevsin bitiyor. Bu kez farklı bir şey oldu. Demet Özdemir bitirmiş gözüküyor bu evliliği. Çok açık, çok açık.
Mügeciğim, Mügeciğim.
Yani taraflar birlikte karar aldık dese bile çok açık vaziyette Demet'in bu kararı aldığı kendini belli ediyor.
Yani şunu da yazıyorlar, etme bulma dünyası, işte Yağmur'un canını acıtmıştı, Yağmur çok ağlamıştı.
Yo, Yağmur da çok mutlu.
Yağmur da Zeynep Koçak'ın canını acıtmıştı, ona bakarsanız.
Evet.
Çok güzel hareketler bunlar zamanı. Oğuzhan Koç'la Zeynep Koçak beraberlerdi. 8 yıl süren bir ilişkileri vardı. Bebek'te ev arıyorlardı, evlilik hazırlıkları yapıyorlardı. Ne zaman büyü bozuldu? Oğuzhan Koç Yağmur Tanrısevsin'le aynı dizide bir araya gelince yakınlaştılar. Bu da Zeynep'in kulağına geldi. Tabii Oğuzhan Koç bunu inkar etti. Sonunda ne oldu? Zeynep Koçak bitti. Yağmur Tanrısevsin başladı. Yağmur Tanrısevsin bitti. Demet Özdemir başladı.
İşte onun için nasıl geldiğine bakın diyoruz.
Yani hepsinde bir gözyaşı oluyor.
Bir de Gülşen, evlilik öncesi evet çiftler, yani onlardan dışarı söylüyorum. Evlilik öncesi çiftler ufak tefek tartışmalar yaşayabilirler. Hani yok evin şekliydi, gelinliği modeliydi, gelecek insanların oturma planıydı falan. Bunlar her evlilikte olur, tolere edilebilir şeyler. Ama böyle bir şiddetli kavga ve ayrılıklar yaşanıyorsa evliliğe yakın. Düşün, hayatınızın en güzel ve en önemli kararını alıyorsunuz ama birbirinizi yaralıyorsunuz, birbirinize giriyorsunuz ve ayrılma noktasına geliyorsunuz. Ayrılma noktasına geliniyorsa, restler çekiliyorsa, huysuzluklar had safhaya ulaşıyorsa evlenmeden önce bir üç kez daha düşünmekte fayda var.
Evet.
Demet Özdemir'le Oğuzhan Koç da defalarca tartıştılar. Hatta Paris'e gidip bir toparlama tatili.
Aynen öyle.
Paris genelde bizim ünlülerde ya aşklarını ilan etmeden önceki bir gidelim bir bakalım duruma durak ya da bir kriz varsa bir gidelim toparlayalım durak.
Yılbaşından sonra barıştılar. Durak.
Eyfel Kulesi neleri gördü?
Neleri gördüm. <laughs> Evliliklerindeki ilk krizde de aştılar. Çünkü neden aştılar? Aileler araya girdi, arkadaşlar araya girdiler. Yeniden deneyin dediler. Bir kez daha denediler. Olmadı. Şunun altını çizelim. Bugün yarın artık anlaşmalı boşanmak için avukatlarına vekalet verecekler ve birazdan tahmin ediyoruz ki yayın bitmeden de ortak bir açıklama yapacaklar. Sosyal medya hesaplarından bir boşanma açıklaması yapacaklar. Onu da takipteyiz.
Evet.
İkisi için de hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlısı, uğurlusu olsun.